Permütasyon konusuyla matematik iki konularına devam ediyoruz. İlk önce saymanın temel kurallarından bahsedeceğiz. Birincisi toplama kuralı. Birbirinden farklı R tane işi şu şekilde sıralamış olalım. Birinci iş N bir değişik yoldan, mesela gazete seçme işi olsun bu. İkinci iş N iki değişik yoldan, mesela kitap seçme işi olsun bu. Üçüncü iş N üç değişik yoldan, bu da dergi seçme işi gibi değişik işler sırasıyla yapılabileceği sayıdaki sayılar verilmiş olmak kaydıyla bu R tane işten biri birincisi veya ikincisi veya üçüncüsü veya R'incisi yapılıyorsa, yani bu şu demek oluyor. Kitap seçmek veya gazete seçmek veya dergi seçmek işi toplama kuralıyla birbirlerine bağlanacak. Yani veya lafı permütasyonla, yani saymanın temel kuralında toplamayı izah edecek. Şimdi e, bunu pekiştirmek için örnekler çözmemiz gerekiyor. Birinci örneğimiz şu. Bir lokantanın listesinde beş çeşit yemek, üç çeşit çorba, iki çeşit pilav ve dört çeşit tatlı varmış. Bu lokantaya gelen bir öğrencinin bu listeden bir çeşit yemek veya bir çeşit çorba veya bir çeşit pilav veya bir çeşit tatlı siparişini kaç farklı şekilde vereceğini bulalım. Şöyle bir tablo yapmışız biz. Mesela bu öğrenci gelir ilk önce yemek seçseydi acaba kaç farklı seçim yapabilirdi? Ya bunu seçerdi, ya bunu, ya bunu, ya bunu, ya bunu. beş seçim yapabilirdi veya artı veya yok ben yemek seçmeyeceğim de pilav seçeceğim deseydi ya bunu seçerdi ya bunu seçerdi. İki seçim veya yok onlardan da vazgeçti. Sadece çorba içeceğim deseydi ya bunu seçerdi ya bunu ya bunu. Bir çorba seçimi de üç farklı şekilde veya veya bu üç çeşidi değil de sadece tatlı seçeceğim ben deseydi ya bunu ya bunu ya bunu ya bunu, yani dört farklı seçim yapardı. İşte veya lafı yani ya da toplamaya denk geldiğinden burada da cevabımız on dört olacak. Toplama kuralına güzel bir örnek olarak bunu vermiş olalım. Bir başka örneğimiz beş farklı gömleği ve üç farklı kazağı olan bir kişinin bir gömlek veya bir kazağı kaç farklı şekilde giyebileceğini bulalım. Bunu da şekilde izah edelim. Şimdi bu adamcağız gelip gömlek seçseydi ya bu moru seçerdi, ya yeşili, ya sarıyı, ya maviyi, ya kırmızıyı. beş farklı seçimi vardı veya veya gömlek değil de kazak giyeceğim ben deseydi ya yeşili, ya kırmızıyı ya da moru seçerdi. üç de burada var. sekiz farklı seçim olurdu. Ya burası ya orası veya lafını toplamayla bağladık. Şimdi bir de çarpma kuralı var. Çarpma kuralı da ve ile birlikte gelecek karşımıza. Yine az önce de söylediğimiz gibi birinci iş N bir değişik yoldan, ikinci iş N iki değişik yoldan, üçüncü iş N üç efendim, R'inci iş N R değişik yoldan gerçekleştirebiliyorsa bu R tane iş birlikte ve sıralı biçimde birincisi ve, ikincisi ve, üçüncüsü ve, ve, ve diye bağlanmışsa bunlar, bu bütün işlerin yapılması, aynı anda yapılması çarpımla mümkün olacak.
Şimdi bu da havada kalmasın diye örnekleyelim biz bunu. Az önceki örneği bir daha buraya alıyoruz. Bu sefer çarpma kuralı için. Yine bir lokantanın listesinde beş çeşit yemek, üç çeşit çorba, iki çeşit pilav, dört çeşit tatlı varmış. Bu lokantaya gelen bir öğrencinin bu listeden bir çeşit yemek, bir çeşit çorba, bir çeşit pilav ve bir çeşit tatlı. Yani bu dört işi aynı anda yapıyor. Aynı anda yapılan işler çarpmayla bağlanacak. Yani ben şimdi diyelim ki şu yemeklerden kaç farklı seçimim var? beş. Çarpı aynı anda bir tane pilav seçeceğim menümüzün yanına. İki pilavdan birini iki durumda. Hemen bir tane de çorba seçecektik. Çorbayla başlayacaktık. üç durum var. Ve en sonunda da bu vatandaş tatlı yerse dört durum var. Yani bu iş gerçekten on kere on iki yüz yirmi farklı şekilde yapılabilir. yüz yirmi farklı şekilde bu ürünlerden birer tane seçebiliriz. Yine bir başka örneğimize devam ediyoruz. üç farklı ceketimiz, beş farklı gömlek ve üç farklı pantolon varmış. Bu kişi bir ceket, bir gömlek, bir pantolon giyecek. Bir ceket, bir gömlek, bir pantolon giyecek. Şimdi ilk önce ceket seçeriz. Ceket ya siyahtır, ya laciverttir, ya gridir. üç durum var, çarpı. E, gömlek seçecek bu adam ya beyazı giyer, ya mavi, ya gri, ya pembeyi, ya yeşili. beş farklı seçenekle gömleğini giydi. Pantolon da üç farklı seçenekle karşısında duruyor. Aynı anda yapıldığı için çarpmayla bağladık. beş kere dokuz kırk beş. Şimdi bunlar havada kaldığından bazen bir tane örnekleme yapalım. Mesela bu insan siyah ceketle beyaz gömleği ve siyah pantolonu giymiş olabilir. Yani şu seçeneği yapmış olabilir. Bu birinci. Veya bu seçeneği yapar iki. Şu seçeneği yapar üç. Efendim şuradan başlasa dört, beş, altı. Bu okları arttırabiliriz. Birbirine bağlanan yollar gibi arttırabiliriz. İşte bunların hepsini birden veren aynı anda, aynı anda yapılma işi çarpmayla birbirine bağlanıp kırk beş farklı seçim yapabilirmiş burada. Şimdi biz toplama ve çarpma kurallarıyla ilgili karışık örnekler çözelim. Bu konuyu biraz daha pekiştirelim. Değişik soru tipleri çıkıyor çünkü sadece bu gösterdiğimiz sorulardan değil, başka soru tipleri de çıkıyor. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Saymanın temel prensibini kullanacağız. Bu tür sorularda şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yapılacak işin tespiti, İşlerin kaç farklı yoldan yapıldığı, sonuca ulaşmak için hangilerinin gerçekleşmesi gerekiyor. Yani kaba saba tabirle soruyu iyi anlamamız gerekiyor. Örnekleyelim bakalım. yirmi dört kişilik bir sınıfta beş kişilik boş sıra var. Sıralarımız şunlar olsun. beş tane boşumuz var. Bu sınıfa sonradan kayıt olan üç öğrencinin bu boş sıralara kaç farklı şekilde oturabileceklerini bulalım. Mesela buraya kayıt olan öğrencilerden bir tanesi Coşkun olsun, diğeri Hidayet, diğeri de Süleyman olsun. Şimdi Coşkun gelecek, nereye oturacak? Ya buraya oturacak, ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya. Kaç farklı seçeneği var Coşkun'un? beş farklı seçeneği var. Diyelim ki buraya oturdu. Sonra Hidayet de kalan dört sıradan birini seçecek. Ya buraya oturacak, ya buraya, ya buraya, ya buraya. Kaç farklı seçeneği vardı bunun? dört.
Diyelim ki Hidayet buraya oturdu. Şimdi Süleyman oturacak. Nereye oturacak Süleyman? Ya buraya oturacak, ya şuraya, ya buraya. Kaç farklı seçeneği var onun? üç. Aynı anda yapıldığı için bunların çarpımından cevap altmış oldu. Devam ediyoruz şimdi daha başka bir soruyla. on bir kişilik bir futbol takımında yedi yerli, dört yabancı oyuncu vardır. Tamam. Bu takımda kaptan ve ikinci kaptan seçimi yapılacakmış. Birinci sorumuzu çözelim. Kaç farklı şekilde seçim yapılacağını bulalım. İlk önce kaptan, sonra da ikinci kaptan seçiyorum. Şimdi buraya bir kaptan seçiyorum. Kaç tane futbolcu var elimde? on bir. on birinden birini on bir farklı şekilde kaptan yapabilirim. Ya birinci adamı, ya ikinci adamı, ya üçüncü, ya on birinciyi, kimse o. on bir kişiden birini kaptan yaptım. Geriye on kişi kaldı. Onun yanına da bir tane on kişiden bir kişi seçiyorum. Aynı anda yapılan işlem olduğu için bu on bir kere on. yüz on farklı şekilde yapılabilir kaptan ve yardımcısının seçimi. Geldik ikinciye. İkinciyi mavili çözelim. Kaptanın da, ikinci kaptanın da yerli futbolcu olduğu. Ha, hemen kaptan ve ikinci kaptan seçiyoruz biz. Şöyle yapalım bu sefer. Yerli futbolcularımız yedi taneydi. yedi farklı insandır kaptan olabilecek seçimin yapılacağı durum. Geriye altı kişi kalır. altı farklı seçim yaparım. Kalan altı kişiden birini seçmek altı farklı şekilde olur. Aynı anda yapıldığı için yedi kere altı kırk iki. kırk iki farklı şekilde yapılabilir bu işlem. Geldik üçüncü sorumuza. Kaptanın yerli, ikinci kaptanın yabancı futbolcu olacağı seçim yap dedi. Kaptan yerli olacak, ikinci kaptan yabancı olacak. İkinci kaptan yabancı yapalım. yedi farklı yerli futbolcumuz vardı. Bu yedi kişiden rastgele birini yedi farklı şekilde seçebilirim. dört yabancıdan birini dört farklı şekilde seçebilirim. Aynı anda yapıyorduk biz bu işi ve aynı anda yani yirmi sekiz farklı şekilde bu seçim yapılabilir. Yine bir başka soruyla, klasik soru tipleriyle devam ediyoruz. A şehrinden B şehrine dört farklı yol, B şehrinden C şehrine üç farklı yol varmış. Tamam. Ben bunu temsil olarak şöyle çizebilirim. A burası, B burası, C burası olsun. Yolları da çizeyim. A'dan B'ye dört, dört farklı yol vardı. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört yol. Yani uçakla, gemiyle, trenle, arabayla gibi düşüneceğiz. B'den C'ye üç yol var. bir, iki, üç. Tamam. Soruda temsil edilen kısım buymuş. A şehrinden birinciyi çözüyoruz. C şehrine kaç değişik yolla gidilebileceğini bulalım. E, tek tek elle saysaydım. Şu birinci yol. bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. Tabii bu akıl kârı değil. Biz böyle yapamayız. Ne yapacağız? A'dan B'ye dört farklı şekilde gidiliyor. Çarpı aynı anda. B'den C'ye üç farklı şekilde gidilebiliyor. on iki farklı yol oldu. Hem elle çizdik. Sorularda sınav esnasında elle çizmek mümkün değil. Bu şekilde çarpma kuralını kullanacağız. Geldik ikinciye.
A şehrinden C şehrine kaç değişik yola gidilip dönüleceğini. Gidiyorum dört çarpı üç. Dönüyorum. Şimdi gittik. Bir de döneceğiz. Dönerken de üç çarpı dört aynı anda yapıldığı için on iki kere on iki yüz kırk dört yol. Hani gidiş geliş olarak yüz kırk dört yol varmış demek ki burada. Üçüncüye geldik. Üçüncü sorumuza geldik. Giderken kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak koşuluyla A şehrinden C şehrine kaç değişik yolla gidilip dönülebileceğini bulalım. İlk önce gidiyorum. dört kere üç. Dönüyorum. Bu üç yoldan ikisini kullanabilirim. Bu dört yoldan üçünü kullanabilirim. Yani on iki kere altı yetmiş iki. Buna dikkat etmek gerekiyor. Nasıl oluyor? Onu izah edelim. Şimdi A'dan B'ye sonra C'ye gideceğiz. Şurada dört yol vardı. dört yol vardı. Şurada üç yol vardı. Giderken dört kere üç. Tamam, dört kere üç çarpı dönüyorum. Şimdi ben bu yolu kullansaydım, bu yolu da kullanmış olsaydım A'dan C'ye gelirken dönüşte bana şuradan iki yol, buradan üç yol kalırdı. O da üç kere iki. Yani gerçekten şurada yapmış olduğumuz yetmiş iki sayısı çıkmış olacak. Dikkat etmek gerekiyor verilen koşullara, şartlara. Bu örneğimizle devam ediyoruz. dört mektup altı posta kutusuna atılacaktır. Birincisi kaç farklı şekilde atılabileceğini, ikincisi her mektup farklı posta kutusuna atılmak şartıyla kaç farklı şekilde atılacağını bulalım. Birincisi, şimdi ben altı tane posta kutusu çizsem, şöyle bir şekil olarak çizebiliyorsak bu soruları düşünce bazında daha hızlı işler yapmış olacağız. İşte birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı. Ve benim elimde de dört tane mektup olsun. M bir, M iki, M üç, M dört diye. Mesela M bir mektubunu aldım. Ben şu M biri buraya da atabilirim. Buraya da, şuraya da atabilirim. Dördüncüsüne de, beşincisine de, altıncısına da. M biri kaç farklı şekilde gönderebilirim? Altı farklı şekilde. Diyelim ki M biri şu ikinciye attım. M bir gitti. Şimdi geldik M ikiye. M ikiyi de yine birinciye, ikinciye veya üçe veya dörde veya beşe veya altıya atabilirim. Bunlar için de bir ayrım yok. Yani birincisi için altı durum varken aynı anda ikincisi için de altı durum var. M üç için de M dört için de aynı şeyleri yapabilirim. altı durum, altı durum. Yani altı üzeri dört farklı şekilde bu dört mektubu altı tane posta kutusuna istediğimiz şekilde atabiliriz. Gelelim ikincisine. İkinciyi şuraya çözelim. Yine bizim ee, kutularımız birinci kutu, ikincisi posta kutularını kastediyoruz. Üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı böyle verilmiş olsun. Ve M bir, M iki, M üç, M dört posta kutuları da e, şey dört tane de mektubumuz verilmiş olsun. Her mektup farklı posta kutusuna atılmak şartıyla. Ben şimdi M biri tutarım, ya buna atarım, ya buna, ya buna, ya buna, ya buna, ya buna. M bir için altı seçeneğim var. Diyelim ki M biri üçüncüye attık. Artık buraya, yani şu üçüncüye başka mektup gelemeyecek. O zaman M ikiye ne kalacak? bir, iki, üç, üç, dört, beş seçenek kalacak. beş seçenek çarpı. Diyelim ki M iki mektubunu şu beş numaraya atmış oldum. Ha gerçekten bir, iki, üç, dört tane seçenek kalacak M üçe. Öbürüne de üç seçenek kalacak. Yani altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç. Bunu da çarpabiliriz. Şurası otuz yapar, burası on iki yapar. otuz kere on iki, üç yüz altmış farklı şekilde farklı farklı kutulara atılır bu dört mektup. Evet, bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. altmış soruluk bir sınavda her sorunun dört cevap şıkkı vardır. Bu sınav için arda arda gelen üç sorunun cevap şıkkının farklı olduğu kaç farklı cevap anahtarı var? Birinci sorum, ikinci sorum, üçüncü, efendim dördüncü, beşinci, böyle altmışa kadar gidiyor. Şimdi dört farklı seçenek var. A, B, C, D olsun. Tamam. Şöyle sorularımızı da çizmiş olduk. Tamam. Şimdi ardışık gelecek üç sorunun cevabı farklı olacak. Birinci sorumuzun cevabı ya A seçeneği, ya B seçeneği, ya C seçeneği, ya D seçeneği. Birinci sorumuzun cevabı dört farklı şekilde tespit edebilir. Hani doğru cevabı ya A'ya koyarız, ya B'ye koyarız, ya C'ye ya da D'ye koyarız. Dört farklı seçeneğimiz var. Diyelim ki B'yi kullandık biz birinci sorunun cevabı olarak. O zaman ikinci sorumuz bundan farklı olacağından şu üç taneden birinden seçilmeli. Üç durum. Diyelim ki ikinci sorumuzun da cevabı A seçeneğinden seçilmiş olsun. O zaman üçüncü sorumuza C ve D kalacak. Yani iki seçenek kalacak. İki seçenek kalacak. Mesela onun da doğru cevabı C olsun. Şimdi A, B, C'yi kullandım. Geldim dördüncü soruya. Şimdi bu dördüncü soruda kullanacağım şu ardışık iki tanesi olmayacağına göre, yani son ikisi, son ikisi olmayacağına göre şu ikisi kalacak. Gene beşinci soruya şu son ikisi olmayacağı için gene iki tane kalacak. Yani bundan sonra ikişer tane kalacak her bir sorunun cevabının seçilişinde. Çünkü önceki iki soruyla üçüncü sırada gelen sorunun cevaplarını farklı yaptım. Yani ilk üçündeki şu özel dizilişten sonra dördüncüyü seçerken şu ikisi olamayacağına göre, dört seçenekten ikisi burada kullanıldığına göre, bu A, B, C, D dört seçeneğin ikisi burada kullanıldığına göre buraya iki kalır. Şimdi burayı seçiyorum. Gene A, B, C, D'den herhangi ikisi burada kullanıldığına göre buraya iki kalır gibi devam edeceğim. Görüldüğü gibi şuradan şuraya, şuradan şuraya, yani çarpma kuralı olduğu için bu dört çarpı üç çarpı iki, iki çarpı çarpı iki olacak. Ama ilk iki tanesi dört ve üç, sonraki elli sekiz tanesi iki, yani şurası elli sekiz tane. elli sekiz tane ikiyi çarpıyorum. Yani burası dört çarpı üç çarpı iki üzeri elli sekiz oluyor. elli sekiz tane ikiyi aynı anda yapıyorum. Çarpma kuralını kullandım. Şu zaten ikinin karesidir. ikinin karesini de burayı kullandım. iki üzeri altmış yaptı. üç çarpı iki üzeri altmış. Cevap C seçeneği. Bu nitelikli bir soru aslı, aslında. Ee, konuyu da özetlemiş oluyor çarpma kuralını.